Arkadaşlar kanalımıza hala abone olmayan varmış. Kanalımıza abone olup bu videoya like atıp bir de yorum yaparsanız diğerki videoda belki abone olup ve yorum yapanların ismini okuyabiliriz. Ve bunun için abone olup yorum yapmanız gerek. Hadi bakalım, bir de 100.000 olursak sevineyim.
Hepinize merhaba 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 arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte güzel bir günü geçirmeye benimle var mısınız pazar gününü? Ne yapalım, doğaya kendimizi atalım değil mi? Doğada ne yapalım? Birazcık yürüyüş yapalım. Yok ya, motor sürelim. Yok yok, olmaz. Operasyona gidelim. Evet dediniz. Evet dediniz canlarım benim. Evet, operasyona gidiyoruz sizinle birlikte. Bugün ne için gidiyoruz biliyor musunuz? Bugün bilmiyorum. Söylersem anlamı kalmaz. Kalmaz. Karşıdan biri geliyor. Saklanmamız lazım arkadaşlar. Susun susun. Ormancılar bunlar. Ormancılar, gördünüz mü arkadaşlar? Beni mi arıyorlar acaba? Hii, durdu. Durdu. Durdu arkadaşlar, durdular durdular. Beni mi fark ettiler acaba? Eyvah. Fark ettilerse arkadaşlar. Saldırı, adam tuvaletini yapmaya mı gidiyor yoksa? Hayır. Hayır. Olmaz. Hadi ya arkadaşlar, kaçalım biz kaçalım biz. Böyle kötü bir yerler görmeden kaçalım arkadaşlar. Kesinlikle kaçmalıyız. Evet, biz yolumuzdan vazgeçmeyelim. Hadi yolcu yoluna gerektir diyelim. Ve basalım gaza, gidelim arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte dağ evine gidiyoruz arkadaşlar. Dağ evinde bir araç var. O aracı alıp geleceğiz arkadaşlar. Ama almadan önce ne yapmanız gerekiyordu? Abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmuyorsunuz. Canlarım. Evet canlarım. Evet, yorum yapmayı bırakmayın arkadaşlar. Okuyorum yorumlarınızı. Kalp atıyorum size. Çok mutlu oluyorum. Şimdi plan yapalım mı? Şimdi şurada aracımızı park ettik. Şu dağ evine bir bakalım nerede? Hii, gördüm. Gördüm arkadaşlar. Durun. Şu ağacın arkasından beri gideceğiz. Ondan sonra ilk önce şu dışarıdaki ağacın altında duran adamı indireceğiz. Sonra da içeriye gireceğiz arkadaşlar. Anlaştık mı? Bu beni hiç fark etmedi arkadaşlar. Bu var ya, karşıdaki baykuşa bakıyor. Bak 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 sen. Dur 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 dur. Sessiz sessiz. Hey hey kuzum benim be. Ben var ya güreşçilik sınavında 1000 puan almış kadınım. Ben var ya mitin içerisine girmiş bütün herkese halt etmişim. Lan sen kimsin lan? Lan seninle benim gücüm bir midir he? He? Hiç benimle güreşebilecek kadar gücün var mı? Kaslarına mı güveniyorsun sen? Kas diye bir şey yapmamışsın ki. Şunlara bak şunlara. Bu ne ya? Bu ne, baklava diye bir şey yok ortada. Resmen su böreği yapmış bu kendisine. Evet arkadaşlar, bunu etkisiz hale getirdik. Etkisiz hale getirdik. Bunun baklavası da su böreği de kendisine kalsın. Biz gidelim şu içerideki gençleri bir ziyaret edelim değil mi arkadaşlar? Evet dediğinizde duydum çoktan. Şimdi haydi canım, bir tane sapladık bakalım. Yo, saplanmadı. Boşa gitti. Ağaca mı gitti yoksa? Dur şimdi. Hii, bu ne? Abo, bu ne? Ne kadar kaslı. Bu nereden düşmüş buraya?
Benim gördüğümü siz de gördünüz mü kaslıyı? Neyse ki bıçak attım gitti herhalde. Gelmez inşallah bir daha. Dur bakalım, şu çatıdakileri tek tek indireceğiz arkadaşlar, indireceğiz. Ondan sonrası kolay olacak, tamam mı? Ama bunlar zaten maket arkadaşlar, maket maket. Bunlar bize saldırmadığı sürece sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, şimdi çatıdakilerin maket mi gerçek mi olduğunu ilk önce tespit etmemiz lazım. Onlar bize saldırırlarsa gerçektir, saldırmazlarsa makettir. O zaman ne yapalım? Bir tespit edelim çünkü içeri girince sıkışırız arkadaşlar. İlk önce dışarıdan halledeceğiz, sonrası kolay. Evet hadi koçum, hadi hadi hadi, maket de olsan artık herkes kendi cennetinde yaşamalı. Burada boşu boşuna kuşları böcekleri izlemene gerek yok. Kuşları da rahatsız ediyorsun, korkuluk gibi duruyorsun. Kuşlar gelip şu ağacın üstüne konup da dinlenemiyor senin yüzünden. Yazık değil mi o kuşlara? Evet hadi canım, hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar, çatıdakileri indirmek çok kolay oldu. Çok kolay oldu çünkü bunlar gerçek değildi, sahteydi. Şu adam var ya, kaslıyı bir etkisiz hale getirirsen bu iş bitmiştir arkadaşlar. O canlı. Kaslı beni bekliyor. He koçum, beni mi bekliyordun sen? Beni bekliyordun. Vay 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 vay. Vay sen kaslana güveniyorsun demek. Ula oğlum, onların hepsi torba lan, torba torba. Boş boş. Sen onların içine hava doldurmuşsun lan. Lan oğlum bana bak, bana bana. Sen benim güreşçilik dur. Güreşçilik dedik, bayıldı bile. Benim güreş uzmanı olduğumu öğrenmiş. Güzel oldu, güzel güzel. Evet şu kaslıyı da hallettikten sonra artık kimse kalmamış gibi gözüküyor arkadaşlar. Çatıda da birisi var mı acaba? Bir bakalım. Yo, aslında var ya arkadaşlar, bu dağ evi hoşuma gitti. Gitmesine gitti. Ama yok ya. Niye iz kalsın ki? Benim geldiğim belli olsun ki. Zaten imdat hemen anlıyor benim geldiğimi. İz bırakmayalım değil mi arkadaşlar? Yani burası çok güzel. Aslında tam benlik bir kafa dinlemelik ama yok, iz bırakmamam lazım. Bırakmamam lazım. Yoksa ne yaparız? Ne yaparız arkadaşlar? Cuntayı kaptırırız arkadaşlar. Evet, bizi hemen alırlar. Bir 15 sene içeri verirler. 15'te artı yaparlar 30. Bir de iyi hal yaparlar 60'a çıkartırlar. Ben zaten 60 sene yaşamam ki. Evet, yaşayacağım kadar yaşamam lazım. Neyle yaşamam lazım? Şu gördüğünüz BMW ile yaşamam lazım. Aracı atlamadan önce evet o like'larınızı atıyorsunuz arkadaşlar. Az sonra bunun performansını göreceksiniz. Hadi evi yaktık arkadaşlar. İz bırakmamak için evi yaktık ama bizim buradan çıkmamız lazım arkadaşlar. Aldık BMW'yi ve gidiyoruz. Bütün adamları etkisiz hale getirdim. Yaklaşık 15 tane adamla savaştım, gördünüz. 15 tane adamın hepsini indirdim arkadaşlar. Hepsini indirdim. Sizin sayenizde, sizin gücünüzde vallahi var ya, içim cız ede ede yakıyorum seni ama bir gün yerine yenisini yapacağım. Sözüm olsun bak, vallahi sözüm olsun, içim yanıyor. İçim yanıyor. Seni yakarken içim yanıyor ama yapmak zorundayım bunu. Bunu yapmak zorundayım, yoksa peşime takılıyorlar. Hemen polis geliyor. Hemen benim yaptığımı biliyor. La oğlum ne yapıyorsun lan orada?
Ev yanıyor. O geçmiş orada arkasını dönmüş manzara izliyor. O da bir maketti, gördünüz değil mi? Bu böyle ıssız yerlere gerçek koymak yerine. Evet, bu ormancılar da ne kadar çok arkadaşlar burada. Her yerden bir ormancı çıkıyor. Evet arkadaşlar, gerçek koymak yerine maket koyuyorlar ki daha ucuz. 15 tane adamı çalıştırırsa onlara vereceği maaşı hesaplayabiliyor musunuz? Çok para. 2 tane adam bırakıyor, gerisi de sahte oluyor. İşte görenler de kalabalık sanıyor. İşte bunlar da bu işin nesi arkadaşlar? Bu işin hilesi. Evet arkadaşlar, bu arada abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmuyorsunuz. Kırılıyorum ama bak, kırılıyorum size. Yemin ederim ki giderim, giderim. Ondan sonra beni çok özlersiniz. Evet, şu anda izleyenlerin abone olmasını istiyorum.
Para yok. Ne? <laughs> Melisa Aykut.
200.000 olmamıza çok az kaldı.
Kafeye gidelim mi ama benim hiç param yok.
200.000'de size özel video çekmeyi düşünüyorum.
Bir kızın benim hiç param yok dediğini ben hayatımda hiç duymadım.
Yüzümü görmek isteyen var mı acaba? Hadi bakalım, cevap versin.
Evet. Yoksa da böyle bir şey demez bir kadın.
Benimle yüz yüze karşılıklı konuşmaya var mısınız?
Aykut sen gel canım benim ya ben sana kafeyi alırım.
Canlı yayını vallahi açarım bak ha. Açarım, isterseniz canlı yayını açarım. Konuşuruz, sohbet ederiz. Sıkıntı yok yani. Eğer ki 200.000'i en kısa sürede görsek ve bu videoya en az 1000 like gelirse ve en az 500 yorum gelirse arkadaşlar benimle FaceTime yapmaya var mısınız diyeceğim sizinle. Evet, en çok abone olan, like atan kişiyi ne yapacağız? Yorum yazan kişiyi evet canlı yayınıma konuk olarak alacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Instagram adresimizi Süpermen abi olarak arayabilirsiniz. Bulduğunuzda da takip edebilirsiniz. Daha bir şey paylaşmaya başlamadık. İlk paylaşımım belki de sizin yorumlarınız olabilir. Ne dersiniz? Resmini çekip sizin yaptığınız yorumları paylaşabilirim. Evet, bunu da yapabilirim. Evet arkadaşlar, bu kadar reklamdan sonra ne yapıyoruz? Aracın ve sponsorluğunu yapıyoruz. Ne diyoruz? Bu aracı almak istiyorsanız arkadaşlar, evet hemen 0 500, evet dedik, kaldık orada dedik. Evet, ne yapıyorsunuz? Süpermen abiye oradan <laughs> yorum yazıyorsunuz ve ben size bu aracı hediye ediyorum tabii ki. Yani şimdi telefon kullanmaya gerek var mı? Hiç araya başka bir şey sokmaya gerek var mı? Yok yok, hiçbir şey girmesin aramızda sizinle. Evet arkadaşlar, araba dehşet. 270'i görüyor şu anda. Evet, imdatlarla yola çıkmış zaten. Hava sıcakmış, pazar günü müymüş. Hiç dinlemiyorlar. Dağa gitsem dağa geliyorlar. Asfalta gitsem asfalta geliyorlar. Denize gitsem denize geliyorlar. Bunların işi gücü yok, beni arıyorlar. Sanki kırmızı alarmla aranan kişiymişim gibi. Ama ben de artık yoruldum. Yoruldum yani. Evet, şuraya şimdi aracı bir park edeyim. Şu imdatlar şu yoldan bir geçsin. Ondan sonra biz ana caddeye geri çıkıp gideceğiz arkadaşlar. Bu arada aracın rengi nasıl? Gördüğünüz gibi cam kırıldı ama olsun, onu düzeltiriz arkadaşlar.
Araç çok güzel. İç dizaynı müthiş. Dışı da güzel. Bu kesinlikle modifiye istemiyor arkadaşlar. İstemiyor. Sadece bir plaka ihtiyacı var. O plakayı da yazın bakalım, plakaya ne koyalım? He? Plakanın adı ne olsun? Hadi bakalım, o yorumlarınızı size bırakıyorum. Plakayı sizin dediğinizi yaptıracağım ve galerimi o şekilde bırakacağım arkadaşlar. Bunu çok güzel yerlerde kullanmayı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi araba arkadan tozunu attırıyor. Evet, tozumla boğarım sizi demiştim. Demiştim. Evet, imdatları atlattıktan sonra ne yapalım? Bir test sürüşü yapalım mı? He? Yaparız, yaparız. Bunu özel bütün BMW'lerimi çıkartayım diyorum. Ondan sonra bu dağ evi BMW'si unutmuyorsunuz, tamam mı? Bununla bütün BMW'lerimin performansını bir değerlendirme yapalım. Renklerini siz çok iyi hatırlıyorsunuz. Yapalım mı böyle bir şey? Yapalım, kesinlikle yapalım. Abone olmanızı, like atmanızı ve benimle canlı iletişime geçmek isteyenler çoktan yorum yazmıştı zaten. Görüşmek üzere, bay bay.